Selam arkadaşlar, herkese kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz bugün kayınvalidemlerle birlikte yine yemek yiyeceğiz ve pide yiyelim dedik. Karar verdik öyle. Ben de böyle evde iç hazırladım. Burada 750 gram pide içi var arkadaşlar. Kıymadan yaptık 750 gramdan. İçine işte her şeyi koydum yine. Geçenki gibi bu sefer çekmedim size. Çünkü geçen de çekmiştim. Aynı tarif, aynı malzemeler olduğu için. Şimdi Zafer bunu götürecek vermeye. Arkadaşlar soframız hazır. Şimdi Zafer geliyor. Afiyetle yiyelim. Pidelerimiz geldi arkadaşlar. Biz yiyelim o zaman, çok acıktık. Arkadaşlar selam, yemeklerimizi yedik biz. Şimdi kayınvalidemin düzenlenecek bir yeri varmış. Orayı düzenleyeceğiz. Hazır dedik, hani ben düzenlere başlamışken buraya da bir el atalım. Beraber yapalım dedik. Kozmetikleri falan düzelteceğiz. Burada böyle bir alan var. Dolap. Dolap içini düzelteceğiz. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, artık düzen videosuna başlıyoruz. Burada bütün malzemeler var. Hem takı hem kozmetik olarak böyle de bir ahşap kutu var. Çekmeceli. Bunu çok seviyorum ben.
Bunu BİM'den almıştım.
Evet. Gayet güzel duruyor. İçine böyle her şey sığar. Nasıl başlayalım?
Nasıl başlayayım sana bıraktım. Ben çünkü Foça'dan geldiğinden beri burası böyle duruyor. Bir türlü elimi atıp da şey yapamadım dedim. En güzel bunu dedim Kübra yapar. Kübra ile beraber yapalım.
Tamam, sizin de fikriniz olsun.
Hı hı.
Yani bana bırakırsanız ben de yaparım ama ikimiz de yapalım.
Bence sen yap. Ben sana hani şey olanları söylerim. Olur ya da olmaz. Bunu böyle koyalım, böyle yapalım diye. Ama şeyi sana bırakıyorum. Ana tema sende.
Tamam. Tamamdır, o zaman başlıyorum.
Haydi başlayalım.
Arkadaşlar biz geldik şimdi tekrardan. <laughs> Pide yedik valla.
Nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. İnanın.
Bize bir kriz geldi. Gülme krizi.
Gülme krizine tutulduk. Başlayacağız, başlayacağız. Bir türlü başlayamadık. Nereden başlayacağımızı da bilemiyoruz işin açıkçası.
Çünkü <laughs> çok ürün var. Arkadaşlar böyle bir güzel sizlere açığı hazırlamak istedik. İnşallah her şeyi detaylı olarak çekiyordur. Hemen sizlere çekelim. Bu arada da temularımız geldi arkadaşlar.
Evet, benim de son paketim geldi nihayet.
Evet, ben de valla 10 günden beri bekliyorum bugünü, bu anı. Ya bugün açarım ya da yarın açarım artık. Bunu da başka bir vlogda göstermek istiyorum. Sizinkini açalım isterseniz bugün.
Açalım mı şimdi? Ama burayı bitirelim, en son açalım.
Tamam, rahat rahat.
Evet, bu dağınıklık bitsin.
Evet.
İyi o zaman silipimiz de burada. Reklam ve işbirliğimiz bu arada yoktur. Bununla birlikte güzelce temizleriz, şey yaparız. Başlayalım.
Başladım. Şimdi ben şu fazlalıkları bir şuraya koyayım. Bunu da bana Kübra Temu'dan almıştı, vermişti.
Bu çok güzel oldu.
Evet, benim çok işime yaradı Foça'dan gelirken.
Tamam, siz şey yapın o zaman.
Ben şunları, şu fazlalıkları.
Kullanmıyorsunuz mu onları?
Bir tane daha var ya, bir tanesi çantamda duruyor. Neyse geldikçe koyarız.
Şimdi de benim kendi düzenim olmadığı için
Sen nasıl istiyorsan düzenle. Benim için fark etmez.
o yüzden kafam karışabilir. Beni yönlendirirsiniz.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan düzenle.
İlk önce buraların bir <clears throat> tozlarını alalım.
Hı, babamın.
Aa, gösterelim arkadaşlara da.
Bu da benim babamın evinin isim soy ismiydi. Hatıra olarak saklıyordum.
Mekanı cennet olsun.
Amin inşallah.
Tanımak isterdik.
Evet. Çok severdi seni.
İsterdim yani. Çünkü fotoğrafını gördüğüm kadarıyla böyle tatlı birine benziyor.
Evet. Hep bana derdi ki sen evlen, çocuğun olsun ben onu sırtımda gezdireceğim, omuzumda gezdireceğim derdi ama görmek nasip olmadı.
Ya. İnşallah öbür dünyadan görüyordur bizi.
İnşallah. Eskiden çelikler yokken bunlar vardı.
Evet, evet. Ama çelik kurtarıcı oldu bence.
Bence de. Bu arada yeni aldım künyemi taktım. Çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel oldu. En azından insanlar altın kullanamıyor artık. Yani çok pahalı oldu.
Evet. Evet.
Altın görevini görüyor bence.
Aynen öyle. İnsan en azından bir hevesini gideriyor.
Evet. Bunlar çelik galiba hep.
Yok değil.
Şu.
Değil değil. Ha, onu bilmiyorum da bu değil.
Bu da güzelmiş. Arkadaşlar böyle bir kutu.
Hı hı.
A101'den falan mı bunlar?
Galiba A101'den almıştım. Ya A101'den ya BİM'den.
Evet.
Onu sen vermiştin bana.
Evet bu.
O halka küpeleri de oraya koyabilirsin. Bak şuraya. Şu halkaları da oraya koyalım.
Tamam. Bu da Temu'dan değil mi aldığımız?
Hı hı.
Ben Temu'yu çok heyecanla bekliyorum.
Şunlar bak şu büyük halkaları oraya koyalım. Bunlar bak çelik olmadığı nasıl belli ama çok seviyorum onları.
Evet, evet.
Bak şurada mesela şeylerim var. Bunu da Temu'dan almıştım. Şu zincirlerin hepsi orada dursun o zaman.
Tamam.
Burada da küpeler dursun. Bunlar çünkü devamlı taktıklarım ya.
Tamam, buraya da koydum ama küpeler.
Ha, onlar kalsın burada.
Bu.
Ha, onu da alayım. Onlar devamlı taktıklarım.
Tamam.
Onlar kalsın orada.
Bunları çok kullanmıyoruz o zaman.
Onlar çok kullanmadıklarım, evet.
Bunlar.
Bunlar da orada gümüş diye ayırdım. Onlar da orada öyle kalabilir.
Bu kadar değil mi?
Bunu senden almıştık.
Hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım?
Bunu çok seviyorum.
Gösterelim.
Bu küpemi çok seviyorum.
Ben ne için ona bakmıştım o zaman?
Bu Batu'nun düğününe almıştık bunu.
Hatta habire bakıyordum ya ben.
Evet. Şey elbisemle. Gümüş rengi elbiseme.
Evet. Nişanlı değildik ama o zaman Batu'nun.
Evliydiniz siz.
2 sene oldu tabii.
Tabii evliydiniz.
Tamam. Yani ama ben bunları çok beğenerek aldırmıştım zaten.
Evet. Evet.
Çok güzel. Bence o zaman takılar bitti diyebilir miyiz?
Evet, takıları bitirdik. Onlar da küpe ama şey küpe onlar. Dil kulağı delik olmayanlar için küpe.
Ha.
Mıknatıslı.
Tamam, o zaman bu da burada kalsın ya da burada.
Şuraya koyabilirsin onu. Devamlı taktığım bir şey değil.
Tamam.
Tamam. Bunlar tamam.
Bunlar kalsın burada. Burada da var bir şey ama.
Orada tokalarım var.
Tokalar.
Hı hı.
Onu da bir yere koyalım. Böyle.
Tamam, süper. Şimdi burası tamam. Ötekileri bile koyabiliriz oraya.
İhanet yok yani.
Yok. Kesinlikle. Hepsi Oriflame.
<laughs> Arkadaşlar
Arada tek tük çıkar herhalde ama genelde.
bu arada şaka yapıyoruz yani değil mi? Biz hani yanlış anlaşılmasın.
Tabii canım şaka Tabii canım şaka takılıyoruz. Ama ben Oriflame ürünlerini sevdiğim için başka ürün almayı gerek görmüyorum.
Biz mesela ikimiz giriyoruz gratisten alıyoruz yani.
Yani tabii aldığımız zamanlar tabii ki oluyor da.
Ben bazen link atıyorum bunları ucuz alabilirsiniz diye. Şimdi
Ama şimdi hem fazla fazla var hem de aldıklarım.
bizi tanıyanlar ama yeni gelen arkadaşlar için diyorum.
Evet. Evet.
Aa, çok az kalmış.
Evet. Az kaldı. Bu arada bir tek bu kokum kaldı. O da çok güzel. Parfüm isteyeceğim zaten çünkü o bir tek o kaldı. Bu bitti. Bu bir kere sıkımlık bu. Bitti. Bunu çok seviyorum.
Benim evde var mıydı acaba parfüm ya?
Bilmiyorum, bakarız bir gün.
Bakarız. Veya yeni parfümlere de bakabiliriz.
Yani.
Yeni sürekli her ay geliyor arkadaşlar. Bu da Temu'dan da biliyorsunuz. <laughs> Hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı. Ne koyacağımı bilemedim oraya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun aynısından ben de alacaktım. Buna benzer. Hatta bu değil de yani buna benzer bir şey alacaktım. İyi ki almamışım o zaman.
Aynen öyle. İyi ki almamışsın. Ben bunu bayağı böyle kocaman, bayağı böyle bayağı çekmeceli bir şey sanıyordum ama maalesef.
Hevesle. Hevesle değil mi?
Evet.
Sığar mı buraya bunlar?
Sığarsa koy.
Şunu da aldım ama hiç kullanmayı beceremedim. Korkuyorum kirpiklerimi kıstıracakmışım gibi geliyor.
Yok ya, evet. Oo. Ben de pek sevmiyorum öyle şeyleri. Bence böyle daha güzel oldu.
Bence de iyi oldu. Evet. Şunun şeyin içine bak tokalarımı koyabilirsin. Alt çekmeceye.
Mantıklı.
Oh süper. Bütün tokalar oraya girdi. O büyükler onlar zaten girmez oraya. Yok onlar dursun orada zaten.
Girmez mi?
Ay, o süper oldu.
Buraya ne koyalım?
Buraya şunları koyalım bak. Şunları koyalım.
Bayağı var.
Hı hı.
Arkadaşlar bayağı bir burada malzemeler var yani.
Bak. İhanet ettim sana.
Evet. <laughs> Highlighter. Bir gün de makyaj yapalım.
Evet.
Yapayım ben size bir gün makyaj.
Olur. Sen bana yap, ben sana yapayım.
Tamam, yapalım.
Bak bundan sür dudağına.
Evet. Kalsın. Hepsi sığmıyor buraya.
Sığanları koy. Hepsi sığmıyorsa sığanları koy.
Roman şeklinde aldım.
Hem bronzer hem böyle her yerine sürebilirsin.
Evet. Çok memnunum ondan. Çok severim.
Çok amaçlı.
Onun pembesi var. Onu Foça'da bıraktım.
Ha. Berna teyze de alacaktı sanki değil mi bundan?
Bundan istiyordu ya o da.
Bundan istiyordu değil mi?
Bundan istiyordu.
İstediği zaman alabilirsin Berna teyzeciğim benden.
Sığmadı mı?
Şöyle koyalım şöyle.
Ver o tırnak makasını bak. Şuradaki çekmeceleri bir yere koyabilirsin.
Buldum. Buldum.
Buldun mu? Tamam.
Evet buldum.
Bu da tamam mıdır?
Bence çok iyi. Bayağı bir iş gördü.
Yani beğenmedik ama bayağı da güzel şeylerimizi aldı.
Aa, burada da var bak bir şeyler.
Orada yüzükler var.
Tamam, bunları da böyle koyabiliriz.
Bunlar da burada böyle kalsın.
Bakayım.
Değil mi? Şunu mutfağa götüreyim bari. Foça hediyesim geliyor hep her şeye. <laughs> Bazen baban soruyor.
Sen.
Şu nerede? Foça'da. Bu nerede? İzmir'de.
Ey Allah'ım. Ama şimdi iki tane ev olunca tabii.
İki ev olunca çok karışıyor.
Bir de şöyle bir şey, oraya alınca orada kalacak. Buraya böyle burada kalsa daha iyi olur.
Evet. Genellikle oradakileri orada bırakmaya çalışıyorum. Hani yazlık da dahil, kışlıklarımız da dahil.
Evet. Evet.
Ama gene de mutlaka şey oluyor yani.
Tabii canım.
Şuraya da koyabilirsin Kübra onların hepsini.
Tamam, buraya koyalım bence de.
Değil mi? Hepsi hiç olmazsa ha.
O zaman kullanılmayanları da kaldıralım.
Onları da şeye koyarım. Mutfağa koyarım. Mutfakta bir yerlere koyarım. Veya banyoda, büyük banyoda bir yerlere koyarım.
Tamam. Böyle çekmeceleri kurcalarken böyle bunu bulduk.
Çekmece, evet bunu bulduk. Bunun ne olduğunu sordu Kübra bana. Bu bir dilek kutusu gibi bir şey diyeyim size. Hani bu birkaç sene öncelerden, yani birkaç sene öncelerden var bu. Bunu böyle yuvarlıyorsun, yuvarlıyorsun.
Dilek topu.
Dilek tutuyorsun. Atıyorum mesela 2025 yılında sağlıklı, huzurlu olacak mıyız? Diyorsun. Buradan sana çıkıyor. Daha sonra tekrar sor. Tabii çünkü güzel bir şekilde soramadığım için şüpheye düştü. Bir daha sorarım. 2025 yılı sağlıklı geçecek mi?
<laughs> Eğlenceli bir şeymiş. Allah Allah.
Oldu.
Oldu diyor.
Oldu diyor. Dileğimiz tuttu.
İçinde su mu var onun?
Evet, bunun içinde mavi bir su var.
Gösterelim.
Şöyle. Burada bazı bir şeyler yazıyor. Daha sonra tekrar sor diyor.
Yazılar. Ha.
Kesin diyor. Evet diyor. Böyle saçma bir şey işte.
<laughs> İşte.
<laughs> Çok eski bir şey bu. Duruyor burada. Evet.
Düzenimiz hazır.
Şimdi yerine yerleştirelim.
Bunu böyle bunun üstüne oturtuyorum. Yüksek yüksek olsun diye.
Evet.
Şu şurada dursun. Sepetimizi alayım.
Allah güzel oldu be.
Evet, düzenli düzenli. Şimdi şunları da çekmeceye koyalım. Şu çekmecenin içinde bir sileyim mi Kübra?
Tamam, vereyim peçete.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
Şimdi gelelim en güzel bölüme.
Evet.
Biz bu Temu'ları aşağı aşağı bitiremedik arkadaşlar.
Bitiremedik ama ben bir tane alışveriş yaptım. 3'e bölmüşler. 3 kere de geldi.
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım.
2 tane değil miydi ya?
3 tane geldi.
Yok yok, 2 sipariş.
İki siparişimi 3'e bölmüşler. Evet.
Evet. Herhalde aynı kişiye geliyor diye 3'e böldüler.
Belki de.
Ama yapmamaları gerekiyormuş.
Yani.
Aynı anda daha zevkli.
Evet. Ne olduğuna dair inan ki hiçbir fikrim yok.
Aa, o ne öyle?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Şu an şok oldum. Koca bir şeyin içinde.
Ben de inan ki ne aldığımı unuttum.
Çünkü baktığımda ben de baktım ya sipariş bölümüne, hiç öyle bir şey yoktu böyle. Büyük bir şey görmedim. <laughs> Allah.
Aa.
Aa, nasıl unuturuz ya? Bu kadar mı olur? Bunlardan ben de alacaktım, alamadım.
Olsun, beraber kullanırız.
Olsun, bunlar sizin.
Bunlar Ayşe'de görmüştüm ben.
Evet, Ayşe de.
Ayşe almıştı herhalde. Onu da görmüştüm. Bayağı da böyle ihtiyacım da vardı.
Ben bunu ilk siparişlerde böyle ta Temu'nun ilk siparişine eklemiştim ama ondan sonra kota koyuyor ya, bunlardan vazgeçmiştim. Ve o zaman 3 tanesini 55 liraydı.
Hı hı, ben kaça aldım hatırlamıyorum.
Ha, kaliteliymiş.
Evet, güzel, gayet güzel. Değil mi? Şey, Ayşe kullanmıştı, onda görmüştüm, hoşuma gitti.
O zaman ben de alayım.
Evet.
Böyle alayım kendim 3 tane. Keyifli bence.
Bu salonundaki sehpaya runner aldım.
Şöyle.
Aa, güzel.
Mutfakta da kullanılabilir.
Dantellere geçiş yapılıyor sanki artık, değil mi?
Evet, evet. Şöyle.
Kullanılmayan danteller evde.
Aynen. Bir sürü var aslında ama işte böyle hoşuma gitti, aldım. Evet. Şöyle bir tane. Gene ben kıyafet üzerine.
Ben kıyafet hiç denemedim burada.
Şöyle.
Nasıl bilmiyorum ama aldığınız kadarıyla güzel yani.
Güzel, bilmiyorum. Ben çok memnunum.
Aa, yumuşacık.
Gayet de güzel.
Çok güzel.
Rengi çok hoşuma gitti.
Hardal. Çok güzel. Ne kadardı? En son bakacağız gerçi.
Bakarız en son. Çünkü şu fiyatlarını hiç bilmiyorum.
Evet.
En merak ettiğim. Siparişlerimin arasında en merak ettiğim bu. Bu bir mont. Güderi.
Ne deri?
Güderi.
O ne? <laughs> İlk defa duydum.
Güderi derler böyle hani kadifemsi bir. Ben bunu çok merak ediyordum. Ve çok güzel geldi.
Çok güzel. Ay gerçekten kalitesi çok güzel. Çin'den geliyor ama
Değil mi? Çok güzelmiş.
demek ki Çin'de kaliteli şeyler yapıyor mu ki?
Evet, bak arkası falan.
Valla çok şık.
Çok güzel. Bir gün giydiğimde gösterirsin.
Evet, olmadı bir deneyin.
İşte kazakla şey olur mu?
Hani beden olarak olacak mı gibilerinden. Ay çok güzel. Ay süper. Zayıf da gösteriyor.
Hani büyük büyük de hani öyle şey de değil. Gayet güzel.
Çok şık oldu.
Ay çok severek giyeceğim. Çok tereddütle almıştım bunu ama iyi ki almışım.
Bence çok şık.
Çok güzel. Güzel alışveriş yapmışım.
Evet, yine güzel alışverişler.
İki alışverişten kazandığım kredilerle aldığım bu.
Bana da öğretin bari onu. Ben bilmiyorum.
Tamam, öğreteceğim onu.
Ben bilmiyorum onu.
Kredi iadesi yapıyorlar. O kredi iadesiyle olan alışverişler bunlar.
Sana geçelim o zaman hemen.
Evet. Bunun fiyatı 86,79 3 tanesi.
Güzel.
Bu 46 lira.
Güzel.
Bu 189 lira.
Hardal.
Evet. Bu da 386 lira. Ama şimdi baktım. Yeni fiyatına baktım. Yeni fiyatı şok oldum.
Biz şok.
990 lira.
1000 lira olmuş.
1000 lira olmuş.
Ama kalitesi çok güzel.
Evet. Bu bluzum 292 lira olmuş.
Hı hı.
Ondan sonra camı. Bu runner 95 lira olmuş.
Ha.
Bir şok daha. Bunlar da 501 lira olmuş.
Yo.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Temu'da yaptığınızda mesela alışveriş yapıyorsunuz. Yaptığınız alışveriş böyle zamlandığını görüyorsunuz. Bunlar bize zamlandığı için size kredi veriyor. Yani onun farkını gibi bir şey veriyor.
Hmm,
Ben diyor bunu diyor zamlandırdım diyor. Sen zamlı fiyatıyla aldın diyor. Ben sana bir iyilik yapıp diyor başka bir şey almanı sağlayacağım diyor.
anladım.
Ben de işte şu dört tane alışverişi daha önceki yaptığım kredilerin fazlasıyla yani şeysiyle aldım.
Anladım.
Mesela atıyorum bunlar 400 lira tuttuysa ben bunları 800 liraya almış oldum.
Ha,
Yani bana kredimi geri verdi. Hani fazlasını aldığımın ürünlerin parasını yüklediklerinin fazlasını bana tekrardan geri vermiş oldular. Yani ben şu toplamda şu fiyat bunların burası atıyorum 2 lira 2000 lira tuttuysa ben bunun 1000 lirasını bedavaya almış oluyorum.
iyi. Hediye. Kupon.
Aynen.
Kupon gibi bir şey.
Evet.
Ama bunlar da bir çıkıyor bir iniyor zaten. 500 lira olması imkansız bunların bence.
Evet. Yani. Yani.
Çünkü bir ara bunlar 50 liraydı. Bir ara 80, bir ara 200 oluyor.
Evet. Ama şu an mesela almak istesem şu an orada gösterdiği fiyat 501 lira.
Tabii. Evet. Takip etmek gerekiyor.
Ama evet ben 86 liraya aldım.
Bunlar en güzel bence.
Evet.
Bunlar çok güzel.
Bir de Temu'da şöyle bir şey var. Onların çarkı var. Temu'da mesela bazen böyle bir çark veriyor. O çark da sana diyor ki döndür diyor. Döndürüyorsun çarkı. Sana 2000 liralık alışveriş veriyor.
Bana geldi onları, ben hiç denemedim.
O 2000 lira mesela tutuyorsun onu, çark 2000 liraya geldi mi sana diyor ki 2000 liraya kadar diyor bedava alışveriş yapabilirsin diyor.
Hmm.
2000 liralık alışveriş yapıyorsun. Sana sadece üstüne vergisini koyuyor. Sen sadece vergisini ödüyorsun.
E çok iyi.
Evet.
500 ödüyorsun o zaman sadece mesela.
Evet.
Vergi ne kadarsa.
Yani öyle bir imkanları şeyleri de var.
Güzelmiş.
Bazen sana şey veriyor, ödül veriyor. İşte diyor ödül kazandın diyor. O ödülü sipariş ediyorsun. Onu diyor bedava veriyorum sana diyor. O verdiği 3 tane ürün seçiyorsan o 3 tane ürünü bedava veriyor. Seçtiğin öteki şeyleri tamamlamak için hani o limiti tamamlamak için geri kalan parayı veriyorsun.
Aa, çok iyi.
Yani güzel bir uygulama. Bilmiyorum, ben çok memnunum Temu'dan.
Ben de memnunum.
Çok seviyorum.
O zaman videomuzu bugünlük burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı,
Abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi.
yorum yapmayı unutmayalım. Her zaman dediğim gibi de hype puanınızı vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Ama haftada 3 kere var. Bu Aralık ayında 7 gün yaptığım için 3 kere kullanma hakkınız oluyor. Ama sizlere sonsuz teşekkür ederim. Hype puanları güzel oluyor. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.